Atatürk kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bir tane atacaksak alttakini atalım. Bunu mu diyorsun? Evet güzel o. <laughs> yani bir tane fark var şu an. Neye göre güzel farkı ne <laughs> evet. <yarat. Evet>, bakayım mı? <laughs> neye bakıyorsun amca gel ortada <laughs> zaten. Ben daha komik. He öyle de. Ha o be. adam. adam. <gülüyor> Abi o daha büyük amına koyayım. <laughs> <laughs> rospu çocuğa o rospu çocuğu dedik ya niye banyıyoruz amına kodu mu? Kendisine sor sen o rospu çocuğu musun diye evet demezse bana kaldırma. <laughs> <Ha>? Ne yapayım <laughs> şimdi şey bu Bu geçen gün bana oldu ya. Abi chatte anana sövdüm. Özür dilerim kaldırır mısın diyor. Amına koydumun oğlu. <laughs> Hem aramızı aldırıp kaldırıp götüreceksin. Bir de bana <laughs> yiyeceksin. Amara koydum oğlu. Bizim anneyi meze yapmış. Detaylı da söylemiş amara koydum oğlu. Terbiyesiz herif. Anan demiş Çanakkale'den otobüse binsin demiş Afyon'a kadar falan diyor. Amara oğlu. Oha. Ne kurduysa kafasında. Çocuğumuzu <laughs> deyip evet dediğinde ona göre ban mı açayım ya? Mantıklı adamın ya Alo orospu çocuğu musun? Adam adam. <laughs> <Evet>. Tamam. o bana mı kaldırayım o zaman? Okay. Katılgan teşekkürler. What the fuck? niye ya? O ne oğlum? Kemer kemer. Ananı sikeyim <laughs> ya Akabes Allah belanızı vermesin. <laughs> Ay aklım çıktı. <laughs> Ay aklım bir şey söyleyeyim mi? Allah kahretmesin. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bak güp güp atıyor kalbim. Ben böyle bir şey görmedim. Diğer ben böyle bir şey için. görmedim. Görüntü çok tanıdık geldi. <gülüyor> <gülüyor> ya senin kurtaracağın Canı sikeyim ben. Usta bırak öleyim amına koyayım. Arkamda onda kurtar. <laughs> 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 o şu ne lan? Avşan mıdır? Nedir amına koyayım? <laughs> Bilgisayara bak amına koyayım içine sivri sinek kaçmış dayı. Beraber yaptığın kişi gibi poz ver. Ne alaka lan? Ben <laughs> de anlamadım. Ben de anlamadım. <laughs> anlamadım. Geri abi. Mı? Beraber yattığın kişi gibi... <gülüyor> <gülüyor> Nasıl yani? Beraber hey. yaptığın kişi gibi poz ver diyor ya. Evet. Orada voleybolcu Zehra Güneş'i gösteriyor. Evet. Millet de sanıyor ki işte onunla yapmış. Ama aslında hakemin taklidini yapıyor yani hakemle yatmış. Ha. <laughs> Hakeme Aa. bak orda Ya. oldu. Hakeme bakın <laughs> tamam. <laughs> Ali söyletmez mi? Yeni arabası güzelmiş bu. Parayı bulmuş abi. Hayır. <gülüyor> Allah çarpsın Halis Söyletmez araba kullanırken de böyle oluyor. Bir gün amına koyayım karşıdan geliyor bu tamam mı? Skylight'te oturuyoruz o zaman bu da vadide oturuyor. Arabayla geliyor ananı sikeyim dedim araba kendi kendine gidiyor. Gözükmüyor <laughs> ki arabanın içinde amına koyayım Allah çarpsın. Biz bununla hayvan videosu çektik YouTube'a biliyor musunuz? Sokak hayvanlarını besledik. Abi Edirne'nin çöplüğü var. Sokak hayvanları çöplükte düz arazi. Amına koyayım bir rüzgar esti. Ali söyletmesi uçurumu kenarından yakaladım amına koyayım. Poşet gibi uçuyor. Bin poşeti gibi. Allah çarpsın uçuyordu. E ee, o kadar kısa <laughs> ya bana de bu oldu siktir. O zaman bir tane attım kemeri. Hayır, Poz çok önce atma. atma. Poz vererek at. Aç. Proje Projelerin için orospu evladı fotoğrafına ihtiyacım var. Ben <laughs> kıpırdama, Proje üzerinde miyim? Kapıda mı? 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 E, ters evet. tutuyor. Ben... Oğlum kitapta yazıyor. Kitapta alkolden diye uzak durun. Bak çarpılmış. <laughs> Abına <Labara> koyduklarım. Al <laughs> uyuşturucudan diyor. Zinadan diyor uzak dur. Ama diyor alkolden diyor. Kaçın diyor. Kaçın. <laughs> no, please don't me, Mr. Ghostface. I want to be in Abla Allah aşkına bak sana bir şey söyleyeyim mi? Seni cimere şikayet ederim ha. Bak aramız ikisinden yaparım bunu. Gözlüğü çıkartmışsın, saçları düzleştirmişsin. Yani burada bambaşka bir insan gibi sen dolandırıcı mısın ya? Haydi kız. Özgür. Abin gidiyor, yalnız kalıyorsun. Adam gibi gidip de para gibi abi. Arkadaşlar. <gülüyor> <gülüyor> Neden uyumadı bu? Kesin bir başkasını düşünüyor. Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek <laughs> konfor. Harbiden <laughs> moruk köşke eldiven taksaydınız bu ne pislik kamera Gıda denetimi yok mu burada ya? <laughs> var kızlara bayılıyorum. Hiç videom var mı? <laughs> İnşallah anda bana dile Ya <laughs> <laughs> Oğlum siz ne karaktersiz. Buna, buna gülenin de buradan Boy 1.84 boydan böyle balıklama giriyorum. Hem de kremsiz yağsız. Çok ayıp. Çok Zobaka. ayıp. Akabes güldü diye güldüm ben. Orospa akabes. Bu senin annen de olabilirdi. <gülüyor> <gülüyor> Ama değil. <laughs> tamam olabilirdi. <laughs> Abi. Bu ka kaç numara bu? Abi sen kaç numara kaç numara ya? Ben abi <laughs> 44 falan diyorum. Aynen kızım Prada'dan aşağısını giymem. Abi burada var kızlar. Bu mu var? Buyur abi. Bu nasıl bir taktik abi ya? Gidenler görenler bilirler. Konya'da mesela örneği var. Manifaturacılar çarşısı. <laughs> Anlatabildim <laughs> mi? Toptan manifaturacılara karşı. Hamura <laughs> koyduğumuz nice TikTokçuları. Abla Allah belanı vermesin <laughs> ya. Ya çok ayıp <laughs> ablacım ya. Yani 8 tane 10 tane labut devireceğim burada. Ne yaptın amına koyayım ya? <laughs> 200 tamam. 300. Abicim bu ne kadar? 50 lira. Bu ne kadar? 200. Ne yapıyor ikisi? Bir numaralı kankim abone oldu. Lütfen 14. <laughs> ayın kutlu <da> olsun. Batçı ayağı mı koyayım? Aynen tam Yapıyorsun ama. Bak hesapta bir yanlışlık var. Ne Nerede? Şimdi bu 200 değil mi? 200. Bu ne kadar? 50. Evet. Ne yaptı? Ha lan ha. bak. <laughs> Allah niye böyle oldu? <laughs> niye böyle oldu? Abi? Ha gel, bir daha. <laughs> Biraz <daha>, bir yarışalım. <laughs> Kadir abi de iyi dayar kola he çetim. <laughs> Kadir Alkan o siz Kadir abinin taktiğini bilmiyorsunuz. Kadir abim de dayar. Evet. Hani gidiyoruz orada fenomen tıraşı falan filan. Agamın altın şeyini böyle makasları falan var. Tabi canım. Tabi agam da dayar. Kadir Alkan önümüze koyuyor narlı sodayı abına koyayım. Sodanın içine atıyor. Tabii ya abi, abi. Ya, biz burada makara yapıyoruz. Evet i̇şte, arkadaşlar Kadir Alkan'dayız. Kadir abi çalışmadı ha koyayım. Tabii canım. <laughs> o güzelliği mi içim ki O düzülür mü hiç bu kıyafetler? Çok şey az daha Bu Düştü Gördün mü amcık? Şimdi <laughs> biz burada bir hareket yapacaksın Biz burada amcık gibi kalacağız değil mi? Kesinlikle <laughs> yanılıyorsun hiç değil Adan oraya akbil basıyor. Bunlar da ha koyayım he. Bunlar bu Boji'nin tamam, yüzünden Boji'den şey sonra Boji'den sonra evet bunlar çok yüz buldu. <laughs> Arkadaşlar geçen ekibim bir video atmış. Evde mazot yapımı diye. Malum ekonomik şartlardan <laughs> dolayı sizlere izletmeme kararı aldım. Gerek yok anasını sikeyim. Evime, evime, havaya uçurursunuz. Mazotu bedavaya getireceğiz. Hiç gerek yok. Hiç tamam, girmedim. Tamam. Tamam, tamam işte. Barbarlar tersi yok. Yoksa altın çocuklar Ne oldu? Eray, Barkut evet. su burada gel. Eray, Barkut su burada gel. Yukarı çık, yukarı çık. Ay <laughs> bak senin bahsiz çarın. Tamam, tamam. Ben... <laughs> Bunlar sahtekar. Üç kağıtçı milleti dolandırmaktan başka bir şey değil. değil? Tanış mı Eşim oluyor. Herkesin <laughs> kralı. Eşiniz mi? Ya, ha ha. Baş... Partili koyak. Yok bar... yok. <laughs> Bakın size kimi getireceğim biraz daha tokatlamak için. Alo? Reisim hadi Discord'a gel ya. E hadi o zaman. Hadi gel de şu 3 dakika videomuz kaldı. Sonra biraz şov yapalım. Bana şey atsana. Ne atayım? Bizim Discord sende yok mu? Dua et abi çekilişleri mekilişleri ayağı yoksa. <laughs> tamam agam atıyorum. Kesin. Tamam atıyorum sana. Tamam, okuyorum, hadi. Hadi. Hadi, hadi. Topya Tolga Bey. Oy. Beyler şimdi salığa yatın. Ses chat hiçbir şey yazmayın. Ben yapacağımı biliyorum. Bana bırakın. Ne alacaksak yıktın alacağız. Sadece benim çingeneliğime bırakın mevzuyu tamam mı? <laughs> sadece Güvenim. bana salın. Sadece adam, bana salın. Adam, adam. Sadece bana salın bu çingenelik işini. Güvenim rahat kalın. Rahat, da kalın. rahat kalın. Rahat kalın. Bana salın. Güveniyoruz abi sana. Hiçbir şey çaktırmayın. Komik komik. <gülüyor> <gülüyor> Aa, random, <laughs> random. Evet, <laughs> aynen, random random evet random. random random Smart oh. I like this. I like that. But if he gets it over that is. Come on. Yeah. Oh. <laughs> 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 4 bardak içtikten sonra çayın 15 lira olduğunu öğrenmişimdir. Niye, 15 lira, ne 15 lira? Bu gerçek Kemal mi bu arada? Evet, galiba yani. Gece bir de yatıp sarhoş kalkarken beni <gülüyor> <gülüyor> Bir yıl sakladığım piercingler aleme böyle yakalandı. Ah be Onur abi. Anne, ben bisiklet sürüyordum. <laughs> Bisikletle kaza yaptım. Duvara çarptım. Sen bisikletin frenleri benim ağzımdan içeri gir. <laughs> Orada da çık. <gülüyor> <gülüyor> Sıfır sermaye ile kafa açıyoruz. <laughs> Ara bir şey söyleyeyim mi? Türkmüş. Söylemiyorum. Şimdi şey işte çekiyordum öylesine eğlendirmeye aktiflik kasılsın diye. Tamam. Bir gün de bir tane annem dedi ki oğlum harcanıyorsun buralarda gir YouTube'a sev dedi ben kafasını sikeyim. <laughs> <laughs> Neyse ben de Abla al. Oh no no oh no no oh no no oh no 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 no.